Bomba itiraf geldi, Güllü cinayetinde sır perdesi aralandı. TÜBİTAK'ın çözdüğü ses kayıtları dehşeti ortaya çıkardı. Yalova'da 6. kattaki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden Güllü'nün ölümüyle ilgili soruşturma, gelen itiraf ve TÜBİTAK'ın ses kayıtlarını çözmesiyle tamamen farklı bir boyuta taşındı. Kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu yurt dışına kaçarken yakalanmıştı. Peki savcılığı cinayet şüphesine götüren kritik detay neydi? Soruşturmaya giren tanık beyanlarına göre Güllü'nün kızı Tuğyan olaydan hemen önce annesine "Anne, kelebek var camda, alır mısın?" diye seslendi. Güllü ise alkolün etkisiyle sinirli bir şekilde "Bıktım sizden" diye karşılık verdi. İddialara göre bu söz kızı Tuğyan'ı kızdırdı ve o anda olayın kırılma anı yaşandı. Tuğyan "Öyle mi? Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay" diyerek Güllü'yü camdan attı. TÜBİTAK'ın ses çözümlemesi de her şeyi doğrular nitelikte. Tuğyan'ın "Atacağım şimdi seni" boğuşma sesleri ve pencereden düşme anından hemen sonra "Hadi görüşürüz, bay bay" cümleleri net biçimde ortaya çıkarıldı. Bu kayıtlar tanığın iddiasıyla örtüşerek dosyanın yönünü tamamen değiştirdi. Savcılık dosyayı tasarlayarak kasten öldürme kapsamında ele almaya başladı. Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu Gürcistan üzerinden kaçmak üzereyken ellerinde valizlerle yakalanmıştı. Gözaltında işlemler hala devam ediyor.